Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan memura ve emekliye yapılan zammı %25 olarak açıklamıştı. Biz de bu rakamın yeterli olup olmadığını Bursa halkına sorduğumuz sıralarda Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bu rakamın %30'a yükseltildiğini söylemişti. Tekrar sokağın nabzını tuttuk, Bursalı vatandaşlara sorduk. Söz Bursalılarda.
İdare eder mi ya? Mümkün mü ya? Neyin hesabını yapıyorlar arkadaş ya? Gemi batmış sandalın hesabını yapıyorlar ya. Efendim şey düşüyor, düşüyor, düşüyor diyor enflasyon. Enflasyon benim cebime yansıdığı yok ya. Bir kilo peynir 250 lira olmuş ya. Neyin hesabını yapıyorlar arkadaş? Böyle hesap mı yapılıyor ya? %25 kimi kandırıyorlar ya? Ayıp ya. Böyle yönetim, böyle idare olmaz. Bunlar da işte son günlerini yaşıyorlar. Ben öyle derim yani. Son günlerini yaşıyorlar. Boş ver ya, kimi kandırırlar ya. Her şey almış yürümüş gidiyor enflasyon. Nereye düşmüş enflasyon? Benim cebime yansıdığı yok enflasyonun kardeşim. Yok. Benim cebime yansımadı. Bir kilo peynir aldım, en ucuzu 130, 135 lira ya. Yok kardeşim yok. Kandıramazlar kimseyi. Son günlerini yaşıyorlar. Kendi bilir Cumhurbaşkanı. Bir şey diyemem.
Ben onlara vereyim 2 aylık maaşımı da onlar geçinsin. Ondan sonra bize zam verdik desin. Öyle desin o. Hangi emekli maaş vermiş? Neye zam vermiş? Ne 25'i? Onu öyle brüt olaraktan söylüyor. Neti neymiş? Onun hesabını yapmış, bu milleti koyun yerine koydular be. Bu millet o kadar aptaldı. O seçimde sandıkta görecek nasıl zam verdiğini. Nasıl verirse öyle alacak. Yalan, yalan. Ne düşmüş? 20 liralık mal olmuş 100 lira. Enflasyon düşmüş. Nerede düşmüş? Ben vereyim ona 2 aylık maaşımı. Bir ay geçinsin, ben devlete tüm maaşımı bağışlayacağım. Bütün maaşımı bağışlayacağım. Nerede öyle bulduk? İnsanları koymuşlar koyun yerine, bir avuç yeminen insanları kandırmaya uğraşıyorlar. Başka bir şey yok. Benim maaşım asgari ücretin üzerindeydi. Şimdi asgari ücretin yarısı oldu. Hadi o geçinsin o. Veren kişiler geçinsin, ben tüm maaşımı bağışlıyorum bunlara.
Konuşuyor bana.
Herkes bir değil. İşçilerin çok az, emeklilerin. Fakat ben asgari işçiyim. Benim maaşım fena değil, iyi. Ben teşekkür ediyorum. Ne yapayım evladım? Çok üzülüyorum. Onlarla geçinilir mi? 5 bin lira nedir Allah aşkına? 2 milyar kiranı versen, 1 milyar çocuklarının bir okul masrafı yapsan 2 milyarla okul biter mi? Bitmez. Biraz daha fazla verseydi onlara daha sevinirdim inan ki. Vallahi.
Çok çok bile verdiler. Yeterli olur mu ya? Yeterli olur mu bu durumda? Hiç vermeseydi daha iyiydi o zaman. Biz 9 falan bekliyorduk. Şimdi benim alacağım para 6,5. Yetmez. Vallahi bilmiyorum da Erdoğan gitmeden bir şey olmaz. Erdoğan'ın buradan ayrılması lazım, gitmesi lazım. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Ben 20 sene evvel kapalı çarşıda işporta yapıyordum. Arkadaşlarla böyle buluştuğum zaman bu Erdoğan dedim gelsin, bu milletin burnundan getirecek dedim de o zaman.
Fena değil. Bilemem yani de şimdi az gelen olur, yan geliri olan normal gelir. Yani bu duruma bağlı. Ev kirası ödeyenler haliyle az gelecek. Muhakkak. Her şey çok yüksek. Her şey pahalı. Ev kiraları desen 2'ye 3'e katladı. Yani öyle düşünürsek az. Öyle düşünürsek az. Vallahi enflasyon düşürülse daha iyi. Ne zam olsun ne başka şeylere de zam olsun. Yiyeceğimize, içeceğimize, kiramıza da zam olsun. Yani enflasyon düşerse, ben 77 yaşındayım. Çok şeyler gördük. Çok şeyler yaşadık. İnşallah bunu da atlatacağız Allah'ın izniyle. Ya ben iyi niyetimle, partici olarak söylemiyorum. İyi niyetimle söylüyorum yani. İnşallah enflasyon düşer. Hiç zam yapmasınlar. Hiç zam yapmasınlar ama enflasyon düşerse çok çok iyi olur bana göre. Herkesin düşüncesine saygı gösteririm yani.
%26 ben memurum. %25 ne demek bu ya? Asgari ücretten aşağı düşürdü bizi ya. Allah'tan da korkmuyorlar artık. Yok bu oğlum yok. Gel beraber alalım. Bir muz 20 lira kilosu. Bir ekmek oldu 5 lira. Bu ekmek 2,5 2 liraydı. Soğan, kuru soğan 12,5 lira. Bunu bilmiyor musun bunlar ya? Bu kadar olmaz ya. Yok yalan. Hepsi yalan. Yanlış söylemesinler Türkiye'ye. Türkiye'nin şartları Bilemedin 50 tane müteahhite çalışıyor. Ayıptır, günahtır. Şurası bak aşağı yukarı şu cami bilmiyorum ama 6 aydır tamir oluyor. Ne oldu? Alt tarafı bunun bilemedin bir ay. Ama para inecek ya. Başka yerlere para gidecek. Emekli olduğun para yok. Cenab-ı Allah geldiği zaman sorar. Bu vatandaş sandıkta sorar bunların hepsi sorar. Bir de kalkıyorlar şak şak. Ya yalan, yanlış. Her şeyin doğrusunu iste. Türkiye Cumhuriyeti burası ya. Yokluktan var etmişler, buna da varı yok ediyor. Atatürk neyle gelmiş bura? Bütün fabrikalar gitti Türkiye'nin elinde.
%50 bekliyorduk. Her şeye zam. Aldığımız para yeterli mi yani? Yetersiz. Ne olacak halimiz?
Ya bir engelli bugün 3,5 lira maaş %25'le geldi. Ne var? 4 milyon 200 lira. O adam geçinebilir mi? 4 milyon 200 lirayla. Zaten 2 milyar kira. Bu adam yemeyecek mi, içmeyecek mi yani? Ona bari hiç olmazsa %40 yap. Engelliye. Aldığımız para 6 milyar para. 6 milyarla ne yapacaksın? Kira mı vereceksin? 60 lira bir kilo fasulye olmuş. Hani Tayyip Baba bu sefer iyi yapmadı bunu. En az %40 yapması lazımdı. En az. Düşmez, düşmedi. Ne düştü? 60 lira bir kilo fasulye. 35 lira, 40 lira bir kilo pirinç. Neye düştü? Düşmedi.
Marketlerde görsün bakalım. Bizim aldığımız maaşla bakalım geçinebilecek mi?
Zaten 6 milyarla kendisi
Çıkaracak, nasıl çıkaracak?
böyle araştırıp soruşturmadan çıkaracak. Bir tane marketlerde her gün
Yok abicim yani. Biz diyorduk Tayyip abi diyorduk, Tayyip abi diyorduk. O da bize karşı şey çıktı yani.
olmaz.
Aldığımız para zaten kaç para para alıyoruz.
İşçiye yaptı, %55 yaptı çalışana.
Bir çorba içiyoruz 40 lira. Bir çorbayla da doyar mı insan? Doymaz. Bunun sabah var, öğlen var, akşam var.
Neyse. Bu sefer daha böyle gitsin bakalım.
Yok.
Yani iyi olmadı yani.
Allah sonumuzu hayır etsin yani.
İyi olmadı.
Diyeceğimiz bu. Ama iyi değil yani.
Şimdiye kadar çok güzeldi. Çok güzel yaptı. Çok güzel idare etti şimdiye kadar ama bu emekli maaşında iyi yapacağım, iyi yapacağım dedi, yapmadı. Ne oldu böyle bir anlayamadık.
Yetersiz. Bize az vermeleri lazımdı yani. Az oldu ama.
Allah hayırlı etsin sonu. Ne yapacağız? Yapacak bir şeyimiz yok yani. Vallahi %40 falan olması lazımdı memurun emeklinin. Düşmez. Düşmez yani. Zaten enflasyon şimdi şu anda yüksek de bakma sen alçak gösterdiler bunu. Yani bu şeylerden aşağı değil yani. %80'lerden aşağı değil enflasyon. 80-90. Çünkü her şey aldı başını gidiyor bak. <clears throat> Her şey aldı. Şekeri, çayı, her şeyi aldı gitti başını. Nasıl enflasyon düşüyor anlamadım ben yani.
Ben emekli değilim, iki çocuğum amca parasını yiyor.
Olsun.
Ya hayat şartları çok pahalı. Verdiği zam ne olacak? Göz boyuyor, başka bir şey yapmıyor.
Enflasyon düşer mi sizce?
Düşmez. Denetim yok ki. Çıksa çarşılara bir denetim yapsa daha güzel olur. Denetim yapmıyorlar. Çoluk çocuk hadi iki kişi neyse ya kalabalık ailen olacak. Adam oraya zam verdim diye çıkıyor. Kaşından veriyor, kepçeğini alıyor gidiyor. Yapacağı iş yok. Çekilsin bir an önce de başkası otursun.
Ben engelliyim. %89. Aldığım para 1840 lira. Vakıf evinde oturuyordum. Şimdi oradan geliyorum ben. Bak 5 sene dolduğu için öyle %200 zam istiyor. 355'e oturuyordum. 1000 lira diyor. İtiraz dilekçesi verdim. Vallahi bilmiyorum ne olacak. Şimdi gittim, komisyondaymış. Yani %30 gayet güzel bir şey. Şey için, emekler için ama bizim için hiçbir şey. Vallahi zamlar bizim bu millete durduramazsın. Bu millette durmaz. Bunun sebebi ne biliyor musun? Turgut Özal'dır. Serbest bir piyasa anasını ağlattı milletin. Bize serbest yok. Aha şimdi aldım. Çok özür dilerim, hastayım. 5 tane paça 50 lira. Cebimde kaldı 5 lira. Ayın 7'sine kadar ben bu 5 lirayla geçinmek zorundayım. Ayın 7'sinde ayrı kalıyoruz. Nasıl olacak bu iş? Öl desen ölemiyorsun. Kal desen kalamıyorsun. Sürünüyorsun işte. 3 defa ben anjiyo oldum. 3 defa. Koak var. Gözün birisi yok. Efendim. Zatürre var. Bronşit var. Var da var işte. Daha sayamadığım kim bilir neler var. Heh.
Daha ben geçen gene gribe yakalanmıştım. 285 lira ilaç. Daha 100 lira verdim. 185 lira daha eczaneye borçlandım. Bilmiyorum nasıl oldu bilmiyorum ben.
Aşağı yukarı 3 tane asgari ücret maaşım vardı benim. Şimdi ancak bir tane. Aşağı yukarı işte dediğim gibi ya ben ne bileyim ya. İnsanlar %25, %30'a çıktı. Bu tek bir kişinin ağzına mı bakıyor? Bu kurul toplanmıyor mu? Bu meclis toplanmıyor mu? Bu insanların giderleri gelirleri eşitlenmiyor mu? Bakabilirsiniz. Aşağı yukarı 200 lira. Aşağı yukarı. Köfte yarım sucuk. Alamayanlar da var. Ben şükür, pek şüküre de karşıyım. Alabiliyoruz yani. Asgari ücretli olup da eğer evi kendisi yoksa bu ülke çekilmez olmaya başladı ya. Zor yani. Benim bir arkadaşım emekli İsviçre'de. Alplere gidiyor. Alplerde yılbaşını geçirdi. Ben evimde 3 tane, 2 oğlum var. 2 tane de gelinim var, torunum var, hanımım var. Evde böyle kuru kuruya geçirdik. Uludağ'ı bırak. Kendi evimin önünde bir mangal yapma şansım yok mu? Ben Molla Arap'ta oturuyorum. Manzaralı bir yerde oturuyorum. Kendi evim. Müstakil. Ahşap. Ne bileyim. Demin nereye gittim? Bir yere gittim. Bomboş ya. Şu çiçekçiler çarşısına ne yaptınız dedim. Kovdunuz mu insanları? Artık insanlar özel şeylerin değil de temel gıdalara yöneliyorlar. Hani biliyoruz, hepsini biliyoruz ama ne bileyim. Yetmiyor bazı şeyler. Benim çocuklarıma yetmiyor. Bana yetiyor. Ben dedim ya şükretmeye karşıyım. Ama ben bunu hak ettim. Hak ettiğimin azı bana veriliyor. 2002'de bir küçük altın kaç paraydı, şimdi kaç para, benim maaşımda kaç tane alınıyordu, şimdi kaç tane alınabiliyor?
%30'a mı yükseltti? Valla zaten biz de %40'lar civarında bekliyorduk. 35-40'lar civarında. Demek 5 puan daha artırdı öyle mi? Teşekkür ederiz. Ne diyelim başka? Dedelerin diyecek bir şey yok yani. <laughs> Ya değil ama ne yapacaksın? Bizim yapacağımız bir şey de yok yani. 5 senede bir bizim top ayağımıza geliyor. Onu değerlendireceğiz o zaman artık. <laughs> Teşekkür ederim.